Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz yeniden. Bugün sizlere anlatacak olduğum konu kızımı kaybetmiştim. Onun hikayesini anlatacağım arkadaşlar. Evet, üç tane evladım var. Fakat bir tane de kızım vardı. Ama kızımı maalesef ki öldü kızım. Şöyle anlatayım. Mecit Ali ve Halil İbrahim oğlum vardı. Abdülhamit yoktu. Kızıma hamile kaldım. Kızım yedi sekiz aylıkken gelişiminin durduğunu söyledi bana bir tane bayan doktor. Ee, tabii devlet hastanesine bakılıyordum ben sürekli. Zaten diğerlerinde de her zaman devlet hastanesine bakıldım. Aylık kontrollerini devlet hastanesine sağlıyordum, yaptırıyordum. Çocuğun gelişimi durmuş deyince beni e, Trabzon'a sevk ettiler. Ben Trabzon'a gitmedim arkadaşlar. Ee, burada özel bir doktorumuz vardı, Seyhani Kalender. Seyhani'ye dedim önce gideyim bakılayım. Seyhani Bey ne derse ona göre Trabzon'a gideriz. E, randevu aldık. Seyhani Bey'e gittik. Seyhani Bey e, çocuğun gelişiminin normal olduğunu, sadece zayıf bir bebek olduğunu söyledi. Anormal bir durumun olmadığını söyledi bize. Ve biz de daha Trabzon'a gitmek istemedik, gitmedik yani. Daha sonra yine kontrollerine sürekli gitmeye başladım. Zaten iki ay falan kalmış. Diğer kontrollerine de gittim. Her zaman çocuğun e, durumu hep normaldi. En son çocuğun son haftası dokuz ay doldu. dokuz ayı dolduktan sonra ben e, hastaneye gittim. Günlerden salı günüydü. Randevu aldım. Doktora gittim. O zaman da devlet hastanesinde Ferruh Bey vardı. Ferruh Acet. Ferruh Bey vardı. Ferruh Bey'e gittim. Bakıldım. Çocuğun e, suyunun normal olduğunu, işte kan değerlerinin normal olduğunu, her şeysini, hareketlerinin, kalp atışlarının, e, nabzının, işte e, N S T'sinin, her şeyinin normal olduğunu söyledi bana. Herhangi bir durum olursa, zaten dokuz ayın dolmuş. Herhangi bir durum olursa, sancın olursa, bir şeyin olursa gelirsin demişti bana. Ve beni gönderdi, bir hafta sonra gel dedi. Yürüyerek geldim eve kadar. Devlet Hastanesi'nden İnönü Mahallesi'ne, Gümüşhane'dekiler bilir belki. Yürüyerek geldim. Dolmuşa falan binmedim. Dedim hem hava almış olurum hem de böyle küçük bir egzersiz gibi olmuş olur. Yürüyerek geldim. Hiçbir şey yoktu. Normaldi zaten her şey. Perşembe günü oldu. Perşembe günü akşam üzeri, akşam üzerinde çocuk çok fazla hareket etmeye başladı. O kadar bir hareket etmeye başladı ki biz de yatacaktık, yani yatmak üzereyiz.
Hatta çocukları yatırdım. Mecit Ali ve Halil İbrahim'i. Çocuk böyle yatacağımız anda çok fazla hareket etmeye başladı. Hareket etti, etti, etti. Sanki dersin böyle dışarı fırlayacak, dışarı çıkacakmış gibi. O kadar e, çok fazla hareket ediyor ki canım bile yanıyor yani. O kadar aşırı hareket etmeye başladı. Hareket etti, etti, etti. Ondan sonra hareketi durdu. Ben e, o arada uyumuşum zaten. E, ondan sonra geceliğin böyle bir e, mide bulantısı gibi bir uyandım. Gece yani, gece yarısı. Mide bulantısıyla bir uyandım. Dedim herhalde dedim kötü bir şey mi oluyor, ne oluyor dedim. Bir dedim banyoya gireyim, bir duş alayım, kendime geleyim dedim. Eşime bağırıyorum, duymuyor çünkü sesim çıkmıyor. O da hiç uyanmadı. Uyanmayınca ben e, banyoya girdim. Böyle bir yandan gözlerim kararıyor gibi duvarlara tuta tuta gidiyorum. E, artık tansiyonum herhalde çıkmış. Bilmiyorum ne olduğunu. Ama e, o şekilde e, banyoya gittim, duş aldım. Hala gözlerim kararmış ama duvara tutuna tutuna yere yere eğildim. Hani düşme değil de böyle yavaşça yere eğildim duvara tutarak. Sonra böyle gözlerim iyice karardı. Böyle biraz bekledim orada bekledim. Sonra kendime geldim. Kendime geldim, kalktım, banyodan çıktım. Eşim uyandı. Ne oldu filan dedi. Dedim ki biraz kötü oldum, duş aldım dedim. Şimdi iyiyim dedim. Dedi bir şey varsa götüreyim hastaneye. Aslında gitsek çok iyi olurdu ama benim işte olacağı varmış diyorum sadece. Yok dedim, şu anda geçti. Eğer tekrar olursa dedim gideriz dedim. Çocuklar da var ya, diğer çocuklar da olunca onları da hani gece yarısı başkalarını rahatsız etmek istemiyorum. Yani neyse ondan sonra e, böyle yattık uyuduk. Cuma oldu. Eşim işe gidecek. Benim sabahtan böyle çok az bir ağrım oldu. Ee, biraz ağrım oldu. Eşim de dedi ki hani şey yengemi dedi çağırayım da dursun senin yanında. İşte yengemi aradı. Eltimi diyelim. Eltimi aradı. Ee, ondan sonra işte o geldi saat on gibi. O ağrım filan da geçti. Ağrım filan da geçince daha hiç hani normal hiçbir şey yokmuş gibi oldu. Yani hiçbir ağrım yok, hiçbir sancım yok. Dedim ki herhalde dedim yavaştan hani belki hani doğum olacaksa bile iyice doğum gelmiş olsun ki dedim gideyim. O zaman da şey yapayım.
Hastaneye gittiğimde çok fazla durmayayım dedim. Neyse ondan sonra cuma günü normal, her şey normal geçti. Hafta sonu oldu. Hafta sonunda bu e, köydeki arkadaşlara, köydeki kişilerle, gençlerle beraber, gençler, yaşlılar neyse, naslar e, manastıra pikniğe gittiler. Mangal filan yapmaya. Eşim de dedi ki hani eğer durumun kötüyse gitmeyeyim dedi. Yo dedim, durumum kötü değil. Gayet de iyiyim. Hani hiçbir ağrım, hiçbir sancım yok. E, durumum normal, hiçbir şeyim yok çünkü. Ama çocuğun da hiçbir hareketini hissetmiyorum. Aslında iki tane evlat getirmişim dünyaya. Çocuğun son dakikaya kadar sürekli hareket edebileceğini e, anlamam gerekirdi ama kötü bir şey olduğunu düşünmüyorum zaten. Hiçbir ağrım yok, hiçbir sızım yok, sancım yok, bir kanamam yok, bir şeyim yok. Gayet normal. E, onlar gittiler, kay- kaynımla beraber gittiler pikniğe. Biz de eltimle beraber evde kaldık. İşte çocuğun bütün kıyafetlerini yıkadık, ütüledik, yerleştirdik. E, çocuğun her şeyini yerleştirdik, yerlerine koyduk. Çantayı, mantayı, her şeysini hazırladık. Ondan sonra e, cumartesi, pazar o şekilde geçti. Pazartesi oldu. Artık bir e, küçük bir lekelenme geldi. Ondan sonra e, küçük bir lekeleme olunca dedim ki tamam işte doğum herhalde olacak. Bugün olur yani, doğum herhalde bugün olur dedim. Ondan sonra biz çantasını filan aldık çocuğun. Eşim de izin aldı. Eltim de geldi bizimle beraber gittik doktora. Gittik. Beni önce bir e, ultrasona aldı. Ultrason e, çekilmek için. Öyle bakarken Ferruh Bey'in hemen yüzü değişti. Ya çok üzgünüm ama dedi, çocuğunuzu kaybetmişsiniz dedi. Ya böyle söyleyince kafamdan aşağıya sanki kaynar sular döküldü. Yani inanmak istemiyorum, inanmıyorum çünkü. Hemen şey yaptı, iyice baktı baktı, tekrar böyle bakmaya çalıştı. Tekrar dedi yani iyice bakayım. Baktı, işte son gün, son gittiğim günkü şeylere de baktı. Dedi ki hani salı günü gelmiştin dedi. Salı günü de biz dedi her şeyine bakmışız. Normalde bakmam ama kan değerlerine bile bakmışız ve normalmiş. Her şey normalmiş dedi. Ondan sonra eşimi çağırttırdı dışarıdan. Eşine söyleyin gelsin dedi. Hemen o da içeriye geldi. İşte e, eşim de içeriye girdi ve dedi çocuğunuzu kaybetmişsiniz.
Çocuğunuz ölmüş. Biz dedi e, hemen dedi acil dedi. E, çünkü annenin de zehirlenme riski var. Hemen acil doğuma alacağız dedi. Hemen e, doğumhaneyi aradı. Doğumhaneyi de işte şey yapın. Bir tane hasta var hemen getireceğim diye. Ondan sonra eşim dışarıya çıktı. Hemen köydekileri aradı. Ya işte biz geldik doğuma ama çocuk ölmüş. Siz bir tane mezar kazın dedi. Ben duyuyorum çünkü onun konuşmalarını. Hemen bir mezar yeri kazın, ben çocuğu alıp getireceğim dedi. Ondan sonra beni hemen gün gönderdi yukarıya. Annenin zehirlenme riski var, doğuma ben gireceğim dedi. Beni hemen aya şey yaptılar, hemen içeri aldılar yukarıya, doğumhaneye. Hemen suni sancı taktılar. Ben tabii hiç ne ağrı, ne sızı, ne bir sancı hiçbir şey hissetmiyorum. Çünkü e, zaten çocuğumu öldüğünü duymuşum. Zaten o acıyla beraber hiç yani şey yapmıyorum. E, başka bir ağrı, bir sancı hiçbir şey duymuyorum zaten. Ondan sonra e, çocuğu hemen suni sancı verdiler. Hemen doğuma aldılar beni. Çocuk hemen doğdu. Zaten çok kilolu değildi. Gerçi iki sekiz yüzdü. iki sekiz yüz e, kilosuydu. elli bir santim doğdu. Çok uzun boyluydu yani. Normal bir bebekten daha uzun boylu, boyluydu. Çocuk hemen doğdu. Ben tabii hiç ne ağrı ne sancı, hiçbir doğum sancısıymış, yok doğum ağrısı hiçbir şey duymadım. Ondan sonra e, dedim bakayım yani bebeğe bakayım. E, döndüm böyle bakmak için. Ebeler kızlar bana ki sen bakma dön dediler. Ben biraz gördüm yani tabii o şeyle beraber ben çocuğun mor olduğunu görmüşüm. Mosmor diye görmüşüm. Halbuki çocuğun hani o ben tabii artık çocuk öldü diye biliyorum ya. O psikolojiyle mi o şekilde görmüşüm yoksa kanlı olduğu için mi o şekilde görmüşüm bilmiyorum. Hemen çocuğun üstünü başını kanlarını filan sildiler. Yeşil beze sardılar. Otopsiye götürelim dediler. Eşim istemedi. Dedi ki zaten küçücük bir bebek nesini otopsiye götüreceksiniz dedi. Sonra işte e, doktor da bir şey demedi. Verdiler. Çocuğu almış hemen gitmiş. Hemen almış gitmiş köye. Onlar köyde çocuğu defnetmişler hemen. İşte beni temizlediler, şey yaptılar. Ee, çok fazla kan kaybetmişim. Sen dedi üç gündür çocuk karnında ölmüş, sen kendin ölmediğine dua et dedi bana. Sonra dört ünite kan taktılar bana.
Dört ünite kan taktılar. Çok kansızdım. Bayağı bir kan kaybetmişim. Dört ünite kan taktılar. Tabii kendime geldim. Beni ziyarete gelen kişilerden bir, birisi dedik. Hani haberi yok herhalde, demişler ki Fatma doğuma gitti, git bak onu. E, ben yatıyorum, çocuk nerede diye soruyor bana. E, ben e, yani <laughs> o psikolojiyle ne söyleyebilirim? Çocuk nerede diye sorunca benim gözlerim doldu zaten. Böyle gözlerimi kapattım. Yani ağlamak da istemiyorum çünkü veren de Allah, alan da Allah. Yani yapabileceğim bir şey yok. Ondan sonra çocuk öldü dediler. O da daha bir şey söylemedi yani. Ondan sonra benim zaten gözlerim doldu. Böyle gözlerimi kapattım, o şekilde ağladım ki hani ağladığımı görmesinler. Sonra geldim eve. Dayımın kızı gelmişti beni bakmaya. İşte o ba- baktı biraz bana. Bir hafta kadar yanımda kaldı. Neyse ondan sonra iyi oldum. Ama maalesef ki e, hazırladığımız o bütün o hevesle beraber hazırladığımız dolaplardı filan da her şey, ben o hastayken zaten her şeyi kaldırmışlar. Ben görmeyeyim diye. İşte tamam, kalktım, kendi işlerimi filan yapıyorum. Ortalık bakıyorum. Hani çocuğun bir şeysi yok ortalıkta. Hiçbir şey yok. Biz bir de şöyle düşündüm. Ben dedim hani ilk iki çocuğuma böyle bir hazırlık hiç yapmamıştım. Acaba dedim böyle bir has, böyle bir hazırlık yaptım da çocuğuma acaba kötü bir şey mi yaptım diye düşündüm. Ya çok çok şey düşündüm. Sonuçta ben ilk çocuğum Mecit Ali olduğunda biz çocuğa ne bir alışveriş yaptık, ne bir e, eşya aldık, ne bir kıyafet aldık. Hiçbir şey almadık. Kayınvalidem beşik almıştı sadece. Ondan sonra e, kıyafetlerini hep e, birinin öbürünün getirdiği şeylerle. Çoğu şeyi eksikti mesela. Çok e, şey çektim o konuda. Zaten köydeydik. O yüzden çok fazla da bir şey yapmadım. Halil İbrahim'de de öyle bir şey almadık, hiçbir şey. Öyle bir hazırlık hiç yapmadık mesela. Ama e, bu ölen kızımda her şeyi, odayı yeni aldık. Kıyafetlerinin her, hepsini, bazıları vardı ama bazılarını aldık, yıkadık, ütüledik, yerleştirdik, her şeyini hazırladık ama çocuğum hiçbirini göremedi, hiçbirini yaşayamadı. Ben bile çocuğumu kucağıma alamadım ve İnsanın o kadar zoruna gidiyor ki. Sonra e, bakıyorsun geride iki tane daha çocuğun var. Ne kadar üzülebilirsin zaten. Üzülme gibi bir lüksün yok. Rabbimize şükürler olsun ki dinimiz var, inancı, inançlarımız var. Bir şekilde bazı şeylere e, bu şekilde dayanabiliyoruz. Hani diyoruz ki en azından cennet, cennete gitti, melek oldu. Bu şekilde düşünüyoruz. Ee, bazı şeylerin üstesinden bu şekilde gelebiliyoruz. Kendime geldim, toparlandım çok şükür. Ee, sonra e, aradan dört ay geçti. dört ay sonra e, küçük oğlum Abdülhamit'e hamile kaldım. E, çocuğum hani öldü diye, öldüğü için aspirin kullandım bayağı bir yedi ay kadar aspirin kullandım. Kan sulandırıcı hap. Bu şekilde sürekli kontrol altındaydım ve e, oğlum Abdülhamit dünyaya geldi. Çok şükür sağlıkları yerinde hepsinin, üçünün de sağlığı yerinde. Rabbim onlara uzun ömürler versin. Yapabilecek bir şey yok. Bize e, evlatlarımızı veren kişi Rabbimiz, alan kişi de Rabbimiz. O yüzden hiçbir zaman diyemeyiz ki işte e, o, şu öldü de ben ne yapayım da şöyle de böyle. Bizim de öleceğimiz, gideceğimiz yer belli. Ne kadar, ne zaman, ne kadar yaşarız, ne kadar yaşayamayız, bunu bilemeyiz. Ama e, her zaman e, benim çok sevdiğim bir öğretmenim vardı ve bana sürekli nasihatler ederdi. Ve şöyle söylemişti bana. Fatma, sakın kimseyi, hiç kimseyi çok fazla aşırı derecede sevme sakın. Sonuçta dedi e, eşin olur, çocukların olur, onları çok seversin ama bir gün kaybedeceksin. O, eğer çok seversen dedi çok üzülürsün. O yüzden kimseyi çok fazla sevme, çocuklarını da çok sevme. Bunu bil ki bir gün onlar, onları kaybederiz, sevdiklerimizi bir gün kaybedeceğimizi bil. O şekilde sev. Aşırı derecede seversen çok üzülürsün dedi bana. Ve gerçekten Allah razı olsun ondan. Çoğu e, öğütlerim ve Rabbime olan inancım sayesinde e, bu ağır e, acının üstesinden gelebildim. Daha sonra çocuğum oldu, Abdülhamit oldu. Yaz ayına denk geldiği için yanımda kimse yok. Ee, annemin inekleri var köyde, gelemiyor tam bağ bahçe zamanı. Kayınvalidemin e, keza aynı şekilde bir sürü ineği var. E, bir sürü hayvanı var. Onları bakıyor, gelemiyor. Burada eltim, onlar da bir kafe açtılar. Kafeyi o zaman daha yeni açmıştılar. Orayla ilgileniyorlar, yanımda kalamıyor.
E, haliyle eşim de dışarı gidiyor. Çok da fazla bir şey yapamıyor. Yani e, tamam biraz yemek hazırlayıp yediriyor, şey yapıyor ama çok da bir şey yapamıyor. Sürekli o da gidiyor abisine yardım etmeye falan filan. Çok yanımda kalmadı açıkçası. Ben de e, yapabileceğim bir şey yok. Mecburen birazcık kendime geldim ve ayaklandım hemen. Dedim ne yapayım, mutfağa giriyorum. Mutfak bulaşık dolu. Mut- bulaşıkları o zaman bulaşık makinem de yok. Şimdi ikinci elde olsa var bulaşık makinem ama o zaman bulaşık makinem yok. Bulaşıkları elimde kalktım, onların hepsini yıkadım. Yemek yok yemeğe. Yemek yaptım. Ondan sonra çocuğun kıyafetleri bir yandan, bebeğin, bebek sonuçta bir yandan üstü kusuyor, şey yapıyor. Onun kıyafetlerini filan attım makineye. Çamaşırları astım balkona. Ondan sonra tabii ayaklanınca ne oldum? İyice hasta oldum mu ben? Karnım ağrıyor, ayağa kalkamıyorum, çocuğa bakacağım. E, yemek yemem lazım bir yandan. Diğer çocuklar anne acı olduk, anne acıktık, anne acıktık diyorlar. Onlar da küçük zaten. Hiçbiri okula gitmiyordu o zaman. E, yapabilecek hiçbir şey yok. Yani gerçekten insan elinden bir şey gelmediği zaman çok zorlanıyor. Ben tabii ki çok hasta olunca ablam e, dedi ki, o ablam da burada yaşıyor. Ablamın da çocukları var. Onun da çocukları küçük. Dedi ki ben hani senin evine gelip seni bakamam ama eğer dedi ben ben de gelir kalırsan dedi seni bakarım. E, Ben de söyledim eşime, tamam dedi. O zaman götüreyim seni oraya. Ablan sana baksın. Gittim oraya işte e, Allah razı olsun ki bir ay boyunca beni baktı. Çocuklarımı da baktı sağ olsun. Ondan sonra e, kendime geldim, iyileştim. Arkamdan söylenen laflar. Söylemişler ki işte Fatma çok fazla çocuk yaptığı için e, işte bunalıma girdi, hasta oldu. İnsanların gerçekten e, neyi ne zaman söyleyecekleri belli olmuyor, ne yapacakları belli olmuyor. Sadece arkamdan konuşmayı biliyorlar. Arkamdan konuşmaktan başka bir şey yaptıkları yok. Fatma bunalıma girmiş. Çok fazla çocuk yaptığı için e, kaldıramamış, psikolojisi bozulmuş. Böyle bir şey olabilir mi? Ben de ben de dedim yani kusura bakmasınlar da eğer psikolojim bozul, bozulmuş olsaydı ben çocuğum öldüğü zaman psikolojim bozulurdu. Çocuğum doğduğu zaman değil. Yani birazcık insan mantıklı bir şeyleri söylemesi gerekiyor. Uzaktan gerçekten e, atmak, söylemek, laf konuşmak o kadar basit ki.
Velhasılı kelam iyi, iyi oldum. Ondan sonra işte kendime geldim. Eğer bir haftada o işleri kalkıp yapmamış olsaydım bir iki haftada zaten düzelecektim. Ama kalkıp iş yaptığım için bir ayda ayağa kalkabildim. Hastalığım uzadı. Açıkçası bu şekilde. Sizlerin karşısında da ağlamak istemezdim. Bu videomu da dinlediğiniz için, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yani insanların, e, insanlar gülüyor olabilir. Evet, ben çok gülen bir insanım. Ama insanlar hiç acı çekmiyor, hiçbir derdi yok, tasası yok demeyin. Herkesin bir derdi var. Herkesin yaşadığı olaylar var, yaşadığı sıkıntılar var. Benim de var tabii ki. Bu derdimi de sizinle paylaşmak istedim. Bu, hani demeyin ki Fatma o güllük gülistanlık geziyor, tozuyor, gülüyor, eğleniyor, hep öyle geçiriyor demeyin. Bizlerin de acısı var, bizler de acılar çektik. Ben de çok acı çektim. Evlendiğimde zaten çok cahildim, küçüktüm. Ee, okul bitti, hemen ben evlendim. Yani çok sıkıntılar yaşadım ama çok şükür bugünüme. İnsanların e, tek derdi gerçekten eşya olmamalı. Tek derdi şun, şuyum olsun, buyum olsun, şu şöyle yapayım, böyle yapayım olmasın. İnsanların dertleri huzur, mutluluk, sağlık, sevgi olsun. Sağlık olduktan sonra, mutluluk olduktan sonra, huzur olduktan sonra bir evde, o evde isterse hiçbir şey olmasın. Ee, o ev mutludur, mutlulukla doludur. Ee, Rabbim herkese sağlık, öncelikle sağlık, huzur, mutluluk versin. Onları verdikten sonra gerisi gelir zaten. Böyle beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İstedim ki e, bu anı böyle kalsın. E, unutmayayım. Böyle kalsın dursun burada. Eğer ileride yaşlanırsam bakarsınız ne olur ne olmaz. Allah bilir. Belki Alzheimer olacağım. Belki unutacağım her şeyi. En azından bir anılarım bir yerde kalsın. Böyle anı olarak kalsın istedim. Beni de izlediğiniz için, beni desteklediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz, abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın inşallah. Bir dahaki videomuzda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.